Merhaba, bu videoda sizlerle 2025 yılı itibarıyla Türkiye'de alınabilecek en uygun fiyatlı ve gerçekten mantıklı 5 akıllı telefonu inceleyeceğiz. Bu liste yalnızca fiyatı değil, aynı zamanda sunduğu donanım özelliklerini ve günlük kullanım deneyimini de dikkate alarak hazırlandı. Eğer temel kullanım, sosyal medya, internet ve hatta hafif oyunlar için bütçenizi zorlamadan bir telefon arıyorsanız doğru yerdesiniz. Birinci sırada Samsung Galaxy A05. Samsung Galaxy A05 bu listede Samsung markasının temsilcisi olarak yer alıyor. Cihazda 6,7 inç boyutunda büyük bir PLS-LCD ekran bulunuyor. MediaTek Helio G85 işlemcisi, 4 GB rastgele erişim belleği ve 64 GB dahili depolama alanı ile geliyor. 5000 mAh kapasiteli bataryası ve 25 Watt hızlı şarj desteği günlük kullanımda sizi asla yarı yolda bırakmıyor. Özellikle Samsung markasına güvenen kullanıcılar için temel işler için oldukça ideal bir cihaz. İkinci sırada uygun fiyatlı telefon pazarında yükselen bir marka olan Infinix'in Smart 8 Pro modeli var. 6,6 inç büyüklüğünde 90 Hz yenileme hızına sahip bir ekranla geliyor. MediaTek Helio G36 işlemcisi, 4 GB rastgele erişim belleği ve 128 GB depolama alanı sunuyor. 5000 mAh kapasiteli bataryası sayesinde günü rahatlıkla tamamlıyor. Fiyat performans dengesi çok iyi, özellikle geniş depolama alanı isteyen kullanıcılar için büyük avantaj sağlıyor. Üçüncü sırada Tecno Spark 10Z var. 6,6 inç büyüklüğünde 90 Hz ekran yenileme hızına sahip bir ekranla geliyor. Unisoc T606 işlemcisiyle birlikte 4 GB rastgele erişim belleği ve 128 GB dahili depolama alanı sunuyor. Batarya yine 5000 mAh kapasitesinde. Modern ve genç tasarımı onu özellikle ilk kez telefon sahibi olacak kullanıcılar için ideal hale getiriyor. Fiyatı, performansı ve görünümüyle gerçekten dengeli bir seçenek. Dördüncü sırada Xiaomi markasının alt serisi olan Redmi A3 var. 6,71 inç büyüklüğünde 90 Hz yenileme hızına sahip bir ekranla geliyor. Yine MediaTek Helio G36 işlemciyle güçlendirilmiş, 4 GB rastgele erişim belleği ve 64 GB dahili depolama alanı bulunuyor. 5000 mAh bataryaya sahip ancak yalnızca 10 Watt şarj desteği var. Yani şarj süresi biraz uzun olabilir. Ancak Xiaomi kalitesi isteyen kullanıcılar için giriş seviyesi uygun fiyatlı bir çözüm. 5. ve son sırada Realme markasının C53 modeli var.
6,74 inç büyüklüğünde 90 Hz ekran yenileme hızına sahip IPS LCD ekranla geliyor. Cihazda Unisoc T612 işlemci bulunuyor. 6 GB rastgele erişim belleği ve 128 GB depolama alanı sunması bu cihazı bu listede öne çıkarıyor. 5000 mAh batarya ve 33 Watt hızlı şarj desteği ile batarya konusunda oldukça avantajlı. Hem sosyal medya hem de orta düzey oyun deneyimi isteyenler için iyi bir tercih. Şimdi gelin bu 5 cihazı karşılaştıralım. Fiyat olarak en uygun modeller Infinix Smart 8 Pro ve Redmi A3. Ancak Infinix 128 GB depolama alanı sunmasıyla öne çıkıyor. Samsung Galaxy A05 ise markaya güvenen kullanıcılar için daha uygun. Yazılım desteği uzun sürüyor. Tecno Spark 10C genç kullanıcılar için dikkat çekici bir tasarıma sahip ve yine yüksek depolama sunuyor. Realme C53 ise bu beşli içinde en yüksek rastgele erişim belleği ve en hızlı şarj desteği sunan model. Eğer bütçeniz biraz daha genişse Realme C53 kesinlikle öne çıkıyor. Ancak temel kullanım için Redmi A3 ve Infinix Smart 8 Pro daha uygun olabilir. Bu videoda sizlere 2025 yılında alınabilecek en uygun fiyatlı 5 akıllı telefonu detaylı olarak anlattım. Peki sizce bu telefonlardan hangisi gerçekten fiyatının hakkını veriyor? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.